Foro Games. Bu oyunu seveceğim. Foro Games'ten herkese selamlar sevgili dostlar. Ben Forali Foro, yepyeni bir GTA 5 mod tanıtım videosu da karşınızdayım değerli dostlar. Bugün sizlere arkadaşlar Fiat Tipo isimli aracı tanıtacağım. Bakın arkadaşlar, Tempra'dan biraz değişik, Şahin'den üstün, Palio'dan kötü bir araba <laughs> yani izahını öyle yapayım. Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz aracı modunu indirdim ve sizlerle tabii ki her zamanki gibi paylaşma gereği duydum. Şimdi arkadaşlar aracımız aynı bildiğiniz Tipo, zaten az sonra hava aydınlanacak. Şu an saat sanırım gecenin 5 falan. Yani sesi güzel abi. Sesi hoşuma gitti aracın. Sesi hoşuma gitti. Bakın patinajla falan kalkmalar. Tipo'dan beklenmedik performanslar falan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi araç gayet güzel. Lastik yakmaya başlayalım. Biraz ısıtalım lastiğimizi. Evet. Lastiklerimiz ısındı sevgili dostlar. Az sonra bir de araca içinden bakalım gelin. Oo, göstergeler de çalışıyor mu ne? Yok be. Aha, devir saati kesinlikle çalışıyor da. Kilometreyi bilmiyorum arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi güzelim Tipo. Nesi var? Alın binin. Şimdi arkadaşlar bu Tipo ile ne yapabiliriz? Geri zekalı şey. Tipomu çizdin. Nerede o? Nerede o aptal? Nerede o aptal?
Hey, cool it. Hey, look, I'm tired of your shit.
Öyle kaçarsın işte. Neyse sevgili dostlar, ben şimdi Tipo'yla kaldığım yerden devam edeceğim. Ana yolumuza çıktık. O ne? Bir düşman gözüküyor. Şuna bak lan. Artiste bak. Gel kavga edelim. Allah Allah. Şerefsiz. Tipom var diye çekemiyorsunuz değil mi? Evet sevgili dostlar, sakin bir şekilde oyunumuzda arka camımızda kırdılar. Adamlar döktük arabamızı. O zaman çok ağrımıza gitti. Modifiyeye gidiyoruz. Modifiye nerede var en yakında? Evet, şurada bir modifikasyon merkezi gözüküyor sevgili dostlar. Hadi yapıştırın, gidiyoruz. İç moddan kullanayım. Evet. Tipo arkadaşlar, Fiat Tipo gayet güzel olmuş. Ya polis bir git ya. Yine mi amcalar ya?
Arkadaşlar bu çılgın tipoyla <clears throat> çılgın foro testlerinden birini daha yapalım. Polis atlatma testi. <laughs> Hemen anında uyduruyorum. Evet, lambalarımızı söndürdük. Artık gündüz moduna geçtik. Şimdi adamlar çok bir kere felaket hızlı geliyor. Yalnız biz de ortada tipo adına hiçbir şey koymadık. İki günahımız varmış. Atlatmaya çalışacağım sevgili dostlar. Nereden geliyor polisler? Evet, şuradan ileriden hep hemen sağdan gideceğiz sevgili dostlar. Evet, durduk, yavaşladık, sağdan döndük. Hem modifiye merkezine gideriz hem de polisler atlatmış oluruz. Polisler şu an bizi göremiyor. Gerzekler. Gerzek polisler. Anam o da nedir? Orada bir kişi bekliyor sanki. Hey. Polis amca. Çılgın tipoyla yardırdık gidiyoruz sevgili dostlar. Şurada güzel bir el freni alanı var sanki. Evet. Bir elfo. Ulan toplasan iyiydi be. Toplasan iyiydi be. Toplayamadın ki. Neyse. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Karşıdan bir polis daha geliyor. Ulan ben polisten nasıl atlayacağım? Çekil oradan pislik. Sersem. Çekil oradan. Şimdi sevgili dostlar. Tipoyla modifikasyon merkezine gidiyoruz. Fakat ama lakin çünkü because
Oh, man!
bizim biraz daha zaman geçirmemiz mi lazım? Yok. Dur abi. Dağ taşa çıkayım. Şu polisleri atlatayım da ondan sonra modifiye yaptırırız. Sevgili dostlar. Hop. Ana. Burada gözükmeyiz dedik. Yine polisler bizi buradan sanırım görüyor.
Get out of the way!
Şu an sanki göremiyorlar dostlar. Evet bakın bu arada Tipo'dan eser kalmadı. Aracın yani arkadaşlar şey bile kalmadı. Ön, far, tampon bilmem ne, radyatör gözüküyor da oradan. Motoru görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın trigger setleri değişmiş. Hava filtresi gayet güzel. Amortisörler iyi abi. Bak şimdi amortisöre şöyle bakalım. Ama yaylanma yok. <laughs> Sanayici moduna girmem evet. Abi şimdi bu arabanın hava filtresi güzel gözüküyor ama trigger setinin değişmesi lazım. Ayrıca ne bileyim bu radyatör bujiler. Evet bayağı arkadaşlar adamlar özenmiş motoruna falan. Bu modu yapana helal olsun ya. Başka bir şey demiyorum. Şimdi <clears throat> şunları çitlere geçebiliyoruz mu? Evet işte böyle. Tam olarak böyle. Hop. Modification Center. Arkadaşlar modifiye istasyonuna gidelim. Ve aracımızı şöyle tertemiz bir yaptıralım. Hala mı polis? Yine mi amcalar? Ha bu sefer bizle ilgili değilmiş. Oğlum bak çarptın. Beni suçluyorsun. Hayırdır sen, hayırdır yani yavrum.
Ulan bir de 2 oldu tam adam. Vay terbiyesiz edepsiz şerefsizler. Bir aracı modifiyeye götürmediniz be. Şimdi şuradan bir uçalım. Evet, sanırım şu an atlattık polisleri. Şu an bizi görüyorlar. Adam gelmiş bizim evin tarlaya. Arkadaşlar şu polisi bir atlatayım, bir atlatayım, sonra modifiye yapacağım da. Tipo'nun kaderi de maşallah polisten kaçmak oldu. Oha. Ama ne oluyor lan? Oğlum niye patladın? Sırt üstü düşüyor arkadaşlar. Deposunun üzerine düştü sanırım. Benzin basıncından dolayı, kıvılcımlanma dolayı alev aldı ve patladı. Şimdi ben bunu saymam. Ben bunu saymam. O Tipo modifiye edilecek. Hemen tipomuzu modifiye etmek için sevgili dostlar. Bu arada araçlar bölümünden Blista 2 de çıkıyor, bakın gördüğünüz gibi. Siyah alalım bu sefer. Siyah gibi bir rengi var böyle, siyah da değil de tam füme mi diyeyim, ne diyeyim lan, ne biçim bir renk bu. Şimdi arkadaşlar tipomuzu gidelim modifiye edelim. Ondan sonra bitirelim. Tipo'yu beğendim aslında ama adam yani polisle uğraşmaktan şey bulamadık ki, modifiye fırsat bulamadık maalesef. Şimdi arkadaşlar tipomuzdan çılgın bir şekilde çekil. Evet, çok güzel. Gidelim şu aracı bir modifiye edelim. Hadi bitirelim şu işi. Olmadı belki bakarız. Kabiliyeti güzelse. Şöyle mesela bir drift, bir drag falan. O daha varmış. Şimdi sevgili dostlar. Yani Tipo'yu beğendim. Hızımız da fena değil gibi. Bakalım modifiyeden sonra daha da olacak mı hızı? Sesi bir kere çok hoş. Doğruya doğru. Ondan sonra manevrasını beğendim abi. Manevra gayet hoş. Bakın aralardan böyle sıyrılabiliyorsunuz. Çekil düdük. Çekil. Evet, modifiyeciye de geldik sevgili dostlar. Tabi biraz kısa bir araba olduğu için spin atması mevcut. Ulan burası benzinlikmiş falan. Biz geldik. Biz geldik modifiye için.
What's wrong with her now?
Evet, 319'u verelim arkadaşlar.
Good to go.
Biz şimdi sıfırdan modifiyelere bakalım neler varmış. Hemen şuradan. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Sakin.
Evet, motorumuzu %40 seviyesinde yükselttik. Frenlerimizi daha iyi bir fren yaptık. Motor upgrade.
Oh, the power, the power.
Evet, onu da yaptık. Exhaust. Arkadaşlar işte bu bir hatadır. Hiç girme abi. Hood. Girme abi. Korna. Güzel. Neon'a da girmeyeceğim. Plakayı da geçtim abi. Şu rengini bir kere klasik bir renk olsun. Sarı falan var mı ya? Sarı. Sarı bir şöyle çingen gibi bir güzel çılgın bir şey yapalım arkadaşlar. <coughs> Pardon. Bu ne? Bir boka yaramaz. Roof. Bu ne? Yapmıyorum abi. Bilmediğini yapmayacaksın. Sen de bir şey benzemedin. Spoiler. Çok güzel. Ben tam bunu arıyordum. Süspansiyon. İşte bakın aracımızı gönül isterdi ki yani şimdi niye çevirmiyorsun ulan? Şöyle bastıralım. Ama biz şu kadar basmayı tercih ediyoruz.
Now that's gonna be a smooth ride.
Ya full modifiyeleri açmadım arkadaşlar. Önemli değil pek ya. Yarış vites kutusu taktırdık. Turboyu alalım abi. Lastikler olmazsa olmaz. Da bunlar değil. Bu tip değil de şöyle lowrider neymiş? Biraz daha pezevenk işi. Musical. Çok şey duruyor. Off-road. Da farklı bir şey yapalım mı? Şöyle. Sport. Bundan daha önce taktırmış mıydık sanki? Su. Bunu kesinlikle yaptık. Tuner. Oo. Burada iyi jantlar varmış ha. Yani şöyle biraz değişik olacak ama rally arabası gibi olacak ama.
Now that's a custom job.
Arkadaşlar bunları boyayalım be ya. Şöyle çingen arabası gibi olsun. Var mı başka rengi? Aynı renk yapmayacağım bu sefer. Simsiyah da iyi olmuyor abi. Bir de lastiklerimizin kenarına şöyle Atomics yaptıralım. Başka da camlarımıza bir diş film. Ondan sonra da bitti arkadaşlar. İşte bu kadar tüm modifiye.
See you next time.
Görüşürüz dostum.
What can the best mechanic in LS do for you?
Kornaya bastık da hemen algılıyor.
Hey, I got other customers, you know.
Vay yavrum vay. Uno'nun çok daha üstünde bir araç gibi oldu sanki arkadaşlar. Bakın. Gayet güzel bir araç oldu. Şimdi bu Uno'yla arkadaşlar bayağı çingen gibi bir araba oldu ha. Arkadaşlar bir de araba arka çekiş olsa ne yapıyorsun sen bayan? Ne yapıyorsun sen bayan?
Galiba kayıt alıyor. Kayıt mı alıyor, ne yapıyor?
Sevgili dostlar, şimdi bu Uno'yla ne yapabiliriz acaba? Bakın aracın biraz hız testi ve tersten yapıştırma testi yapalım. Hangi güzergahlar arasında? Yani bu yol biraz darmış da bakın buradan ilk başta şöyle gidebildiğimiz kadar gidelim abi. Şöyle. Heh. Ondan sonra biraz hızına bakarız tabii ki nasıl oldu diye. Drift yapıyor ona bakarız. Mesela driftten kastım şu tarz bir drift yani. Of. Geri zekalı seni. Evet sevgili dostlar, şimdi şu yolun ucundan bir hız testi yapacağız.
You got
Aslında arkadaşlar ben aracın hızını beğendim ha. Hızı fena değil, gideri var yani. Şuradan bir ucu çekelim. Evet. Şimdi hazırsak ters dön yardırmaya girelim babacım ters şeride. Evet, ilk şey atlattık. Şu an ters şerit testimiz başladı. Of be mi ve of, ne yaptın sen?
You're an asshole, driver.
Ondan sonra arkadaşlar hop, ikinci bir jip var. Hep de o tarafa kaçıyorsunuz ha. Aha, bu sefer anladım mevzuyu.
In only inch.
İşte sağa kaçmayın, sağa kırıyorlar hemen. Bakın mesela şu adam sağa kıracak. Evet işte budur, toplayamadık. Lanet olsun. Neyse devam edelim, devam edelim. Hızlanması veya pratikliği iyi arkadaşlar yani. Hakimiyet sizde yani, öyle şey değil. Çekil gerizekalı. Of, büyük bir jip, çarpışsak sıkıntı. Gayet de iyi gidiyor ha. Lan çekil burada. Hayır.
Slick wheel work.
Bir kafa kafaya muhabbeti. Ve tekrardan devam edelim sevgili dostlar. Biraz hasarımız var. Vallahi bu Uno'ya, pardon Tipo'ya daha doğrusu kıyamadım sevgili dostlar. Güzel, farklı parlak bir araba oldu. Değişik bir model oldu. Ondan dolayı da bu aracı parçalamamaya çalışacağım. Evet. Hızı da güzel arkadaşlar ya, gayet akıyor yani. Hani beğendim. Sıkıntısı yok.
Evet sevgili dostlar, gördüğünüz gibi bu Fiat Tipo ile olan muhabbetimiz buraya kadardı. Şöyle çekelim. Abi araba çok hoş. Yani şu an biraz parçaladım fakat ben beğendim. Hop, inme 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 inme. Sıkıntı yok. Bakın suyun akışına göre gidiyor mu araba? Yok, gitmiyor. Biraz yıkamaya girelim aracımızı. <clears throat> Hadi artık. Hayır. Motora su alacak. Az kalmıştı ya. Çok az mesafe kalmıştı. Neyse. Sevgili dostlar, <laughs> en azından patlatmadım bu aracı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Foro Games kanalını takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz sevgili dostlar.